Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere trabzan nasıl yapılır? Tekli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan ve dörtlü trabzan nedir, nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Bunlar için gerekli malzemelerim bir adet ip ve tığ. Şimdi öncelikle trabzan yapabilmek için benim bir zincire ya da herhangi bir örgüye sahip olmam gerekiyor. Bunun üzerine çıkmam gerekiyor. O yüzden ben öncelikle yaklaşık 15-20 tane zincir çekeceğim. Zincir çekme videosu kanalımda mevcut arkadaşlar. Sağ üstten tıklayarak videomuza gidebilirsiniz. Daha sonra bu videoya dönebilirsiniz. Bu videoda hızlı bir şekilde size 15-20 tane zincir çekiyorum. Şimdi işaret parmağıma iki kere doladım. Orta parmağımla sabitledim. Burada bir halka oluşturdum. Buraya bir zincir çektim. Ben 20 tane zincir çektim burada. Bunların üzerine trabzan gideceğim. Öncelikle tekli trabzandan bahsedeyim. İkili trabzan yapıyor olsaydım iki kere daha zincir çekmem gerekecekti. Şöyle düşünün. Ben burada 20 tane zincir çektim. Bir tane daha zincir çekiyorum tekli trabzan yapacağım için. Ve bu çektiğim zincirin değil de bir önceki zincirin içerisinde batacağım tekli trabzan yaparken. O yüzden şimdi buradaki çektiğim zincire değil bir önceki zinciri parmağımı tutuyorum. Ardından tığımın üzerine bir ip doluyorum. Sabitliyorum. Burada tığımı dediğim halkanın içerisinden geçiriyorum. Ve ipimi dolayıp çekiyorum. Burada benim 3 tane ipim oldu. Şöyle açıp göstereyim. 1, 2, 3. Tığımın üstünde 3 tane ip oldu. Tekli trabzanda tek seferde hepsini çıkıyorum. Yani şöyle düşünün. İpimi tekrar tutabilirim. Şuradan tutuyorum. İpimi de sabitliyorum. İpimi doladım. 3 ipin içerisinden de geçiriyorum. 1, 2, 3. Tek seferde çıkabilirsiniz. Geçtikten sonra elimi bırakıyorum. Zincirimi çekiyorum. Tekrar devam ediyorum. Yandaki zincire ipimi doluyorum. Tığ üstü yapıyorum. Sabitliyorum. İkinci zincirin içerisine batıyorum. İpimi alıp çıkıyorum. Burada 3 tane ip oldu. Ne yapıyordum? Tamamen bütün hepsinin içerisinden ipimi geçiriyordum. İpimi doluyorum. Batıyorum. Çıkıyorum. 3 tane ipin hepsinin içerisinden tek seferde geçiyorum. Bu benim tekli trabzanım. Evet arkadaşlar, tekli trabzan hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi ikili trabzana başlıyorum. Bunun için tekrar tığ üstü yapacağım. İpimi tığım üzerine bir kere doluyorum. Burada iki tane ipim var. Bunları tutuyorum, sabitliyorum. Halkanın içerisinden, zincirin içerisinden, başağın içerisinden artık ne diyorsanız Batıyorum ve ipimi alıp çıkıyorum. Şimdi burada tığın üzerinde 1, 2, 3 tane ip oldu. Tam tekli trabzanda olduğu gibi. Tekliden farkı ne yapacağım? Bunu bu sefer 2 seferde çıkacağım. 2 seferde nasıl yapıyorum? Tığıma ipimi doluyorum. Birinci ve ikinci ipi çıkıyorum. Tekrar tığımın üzerinde 2 tane ip olmuş oldu. Bunu da tekrar ipimi dolayıp 1, ikisini birden çıkıyorum. Yani 2 seferde çıkmış oluyorum. Tekrar gösteriyorum. İpimi doluyorum. Buradaki halkaya batıyorum. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane ip oldu. 2 seferde çıkacağım. İlk ipimi dolayıp 1, ikinci ipi çıkıyorum. Bir sefer dolayıp 1, 2 ipi çıkıyorum. 2 seferde çıktım. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. İpimi doladım. Halkanın içerisine battım. Buradan ipimi çektim. Bir sefer, iki sefer. İkili trabzan da bu şekilde. Gördüğünüz gibi tekli trabzan ve ikili trabzan arasındaki boy farkı bu şekilde. Şimdi üçlü trabzana geçiyoruz arkadaşlar. Üçlü trabzan için tekrar tığımın üzerine ipimi doluyorum, tutuyorum. Yanındaki halkanın içerisine batıp bir adet zincir çekiyorum. Burada tığımın üzerinde 1, 2, 3 tane ip var. Yani ne yapacağım? 3 seferde çıkacağım. Üçlü trabzan olduğu için. 1, 2, 3. Üçünü de tek tek çıkıyorum. Şöyle birinci ipimi çıktım. İkinci ipim için bu ikisini alıyorum. İkincisi için ipimi doladım. 1, ikisini birden aldım. İpimi doladım. Sonuncusu için de ikisini alıyorum. İkisini birden aldım. Yani şu şekilde tekrar yapıyorum. İpimi doladım. Halkaya battım. Bir adet zincir çektim. Bu 3 ipten ilkini bir adet zincir çekerek çıkıyorum. İkincisini, yani şunu ikisini birden alarak zincir çekiyorum. Bir, ikisini birden alarak çıkıyorum. Üçüncüsünü de tekrar bu ikisini birden alarak zincir çekerek çıkıyorum. Tekrar devam edeyim. Birkaç tane daha yapayım arkadaşlar. İpimi doluyorum. Halkaya batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi gelelim dörtlü trabzan arkadaşlar. Dörtlü trabzan için ipimi iki kere dolayacağım. Yani tığ üstüne 1, 2 kere zincir çekiyorum. Tığım üstüne 1, 2, 3 tane ip var. Tutuyorum. Halkamın içerisine batıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Tığımın üzerinde şu anda 1, 2, 3, 4 tane ip var. Dördünü tek tek çekeceğim ama nasıl olacak? Birincisini zincir çekerek çıktım. İkincisini 1, 2 tanesini birden çekerek çıkıyorum. Üçüncüsünde 1, 2 tanesini çekerek çıkıyorum. Sonuncu olarak 1, 2 tanesini çekerek çıkıyorum. Burada arka arkaya yaptığım için biraz potlaşma oluyor ama arka arkaya birkaç tane dörtlü yapıyor olsaydık sadece bu potluk olmayacaktı. Ben aynı zincir üzerinden çektiğim için böyle bir potluk oluştu yani. Gözünüz korkmasın. Devam ediyorum. Tığımın üzerine 1, 2 kere ipimi doladım. Sabitledim. Buradaki halkanın içerisine battım. Bir adet zincir çektim. 4 tane, 1, 2, 3, 4 tane ipim var. Birincisini tek bir zincirle bir tanesini çıkıyorum. Burada kaç tane kaldı? 1, 2, 3'ü kaldı. Bir de bu ip geldi. Bu ipi her seferinde çekebilmek için ikişer tane alıyorum. Yani 1, 2. 2 tane ip çıktım. Zincirimi çekiyorum tekrar. 1, 2 çıktım. Tekrar 1, 2 çıktım. Bu şekilde birkaç tane daha yapalım arkadaşlar. Evet, tekli, ikili, üçlü ve dörtlü trabzanı da göstermiş bulunduk arkadaşlar. Bu arada trabzanlar nerelerde kullanılıyor? Yıldız yapımında, etek uçlarında, kol uçlarında, amigurumi bebeklere etek, elbise yaparken, yani birçok kullanım yeri var arkadaşlar. Sadece trabzanla örülen battaniyeler, hırkalar, yelekler, kazaklar var. Trabzan yapımı bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorularınız olursa aşağıda yorum olarak belirtirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve çan tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, mutlu örgüler.